Hoş geldin sevgili Oğlak. Bugün yine senin için buradayım ve içimde büyük bir heyecan var. Çünkü bugünün kartları sana evrenden çok özel ve güçlü bir mesaj getiriyor. Oğlak Burcu'nun o sağlam, sabırlı ve kararlı enerjisiyle bugünün yolculuğunu birlikte keşfedeceğiz. Enerjiler çok taze ve yeni fırsatlar adeta kapında. Şunu bilmeni çok isterim, bugün gökyüzü sana cesaretle adım atmanı fısıldıyor. Acaba hangi beklenmedik kapılar aralanacak, hangi yeni başlangıçlar seni bekliyor? Şimdi kartları karıştırıyorum, evrenin sana ne mesajı var bakalım. Şimdi kartlarımızı tek tek açmaya başlıyorum ve ilk kartımızı çekiyorum. Bakalım bugünün temel enerjisi neymiş? Ve karşımıza çıkan kart, Değnek Ası. Bu kartı çektiğimizde benim içimde hep bir kıpırtı olur. Çünkü Değnek Ası yepyeni bir başlangıcın, tutkunun ve ilhamın kartıdır. Sanki uzun zamandır içini kemiren bir fikrin, bir hedefin filizlenmek üzere olduğunu hissettirir. Oğlak burcu olarak sen genellikle sağlam adımlar atmayı seven, planlamadan harekete geçmeyen birisin. Ama bugün kartlar sana kalbindeki o ateşi dinlemeni ve yeniye bir adım atmanı söylüyor. Değnek asıyla birlikte enerjinin yükseldiği, hayatına hareket geldiği bir gün seni bekliyor. Aşk ve ilişkilerde değnek ası yeni bir tutkunun ya da heyecanın habercisi. Uzun zamandır kalbinde bir kıpırtı yoksa şimdi o kıvılcım kendini hissettirebilir. Belki de ilişkinle ilgili taze bir başlangıç için cesaret topluyorsun. Eğer hayatında biri yoksa hiç beklemediğin bir anda biriyle tanışabilir, o an göz göze geldiğinde içindeki enerjiyi hissedebilirsin. İlişkisi olan sevgili oğlaklar içinse rutinleri bir kenara bırakıp sevgiline küçük sürprizler yapmak aranızdaki ateşi yeniden alevlendirebilir. Senin doğana uygun olarak küçük ama anlamlı bir adım bile ilişkinin havasını değiştirebilir. Para, finans ve kariyer alanına baktığımda değnek ası yeni projelerin, iş fırsatlarının ve girişimlerin kapıda olduğunu gösteriyor. Uzun süredir üzerinde düşündüğün bir iş fikri varsa bugün o ilk adımı atmak için en uygun zaman. Oğlak burcu olarak senin disiplinli ve stratejik tarafın şimdi harekete geçmen için sana destek olacak. Belki de iş yerinde beklemediğin bir görev sana sunulacak ya da kendi işini kurmak için içinden bir dürtü yükselecek. Maddi anlamda risk alman gerekiyorsa iç sesini dinle ve kendine güven. Çünkü bugün başlatacağın her şeyin büyüme potansiyeli yüksek. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise değnek ası içindeki yaratıcılığı ortaya çıkarma vaktinin geldiğini söylüyor. Bugüne kadar hep sorumlulukların peşinden gitmiş olabilirsin ama şimdi ruhunun sesine kulak ver. Belki de yeni bir hobiye başlamak, bir atölyeye katılmak ya da kendini ifade edebileceğin bir alan yaratmak sana çok iyi gelecek. Bugün atacağın adım kişisel yolculuğunda önemli bir dönüm noktası olabilir. İçindeki tutkuyu küçümseme sevgili Oğlak, bazen hayatımızı bambaşka bir yöne çeviren şey o küçük kıvılcımdır. Ve şimdi bu enerjik ve heyecan dolu başlangıcın ardından bakalım odaklanman gereken asıl alan ne olacak? İkinci kartımızı açmak için hazırım. Şimdi büyük sırrı birlikte öğreniyoruz.
Şimdi ilk kartımızda değnek asıyla o taze başlangıcın, yepyeni bir enerjinin ve içsel motivasyonun kapılarını aralamıştık. Şimdi ise o ateşi hangi alana yönlendireceğimizin sırası geldi. Az önce kart destesinden ikinci kartımızı çekerken enerji çok yoğun hissedildi ve vay canına, karşımıza çıkan kart Deli. Evet, yanlış duymadınız. Tarot destesinin 0 numaralı kartı şu anda burada. Tam da Oğlak Burcu olarak sana odaklanman gereken yolu gösteriyor. Deli kartı her şeyden önce özgürlüğün, yeni bir maceraya atılmanın ve bilinmezliğe cesurca adım atmanın sembolüdür. Deli, arkasında güvenli olanı bırakır, elinde sadece bir çantayla, yüreğinde kocaman bir umutla yola çıkar. Kaygılar, eski alışkanlıklar, kurallar bir kenarda kalır. Çünkü deli için hayatın heyecanı ilk adımı atmaktır. Bu kart şunu ifade ediyor: sınırlarını zorlamak, yeni bir başlangıcı cesaretle kucaklamak ve belki de biraz akışa bırakmak için eşsiz bir fırsatın var. Şimdi gel bu enerjiyi 3 alanda detaylıca inceleyelim. Oğlak burcu olarak genelde her adımını planlamayı, önünü görmeden risk almayı pek sevmezsin. Fakat bu kart sana şimdi biraz farklı bir yol öneriyor. Hadi birlikte bakalım, Deli kartı senin için aşk, para ve ruhsal gelişim alanında neler anlatıyor? Aşk ve ilişkilerde Deli kartı sana belki de uzun zamandır beklediğin o aşkın ancak alışılmış kalıplarının dışına çıkmaya cesaret ettiğinde mümkün olabileceğini hatırlatıyor. Eğer bir ilişkideysen Deli kartı ilişkinize biraz eğlence, heyecan ve spontanlık katmanın zamanının geldiğinin işareti olabilir. Belki partnerinle her zaman yaptığın rutinlerden sıyrılıp birlikte yepyeni bir aktiviteye atılmak, hiç denemediğiniz bir şeyi deneyimlemek ilişkinizde taze bir soluk yaratabilir. Eğer yalnızsan, belki de şimdiye kadar hep belirli bir kalıpta insanlara yöneldiysen, bu defa bambaşka, farklı bir kişiye şans vermek sana kendini hiç bilmediğin duygular içinde buldurabilir. Oğlak olarak duygusal bağlarda genellikle güvende hissetmek istersin. Ama deli sana diyor ki bazen en güzel şeyler konfor alanının dışında başlar. Para, finans ve kariyer alanında ise deli kartı çok cesur bir çağrı yapıyor. Oğlakların sabırla, disiplinle adım adım yüksekmek gibi bir doğası vardır. Ancak deli diyor ki bazen risk almak, yeni iş fırsatlarını değerlendirmek, hatta tamamen farklı bir kariyer yoluna adım atmak gerekebilir. Belki de uzun süredir kafanda olan bir iş fikri var fakat geleneksel yaklaşımların seni tutuyor. Şimdi küçük de olsa bir adım atmanın tam zamanı. Elbette tüm planlarını bir kenara at demiyoruz ama bazen körü körüne plana bağlı kalmak seni fırsatlardan uzak tutabilir. Yatırımlarında ya da para yönetiminde temkinli hareket etmek Oğlak Burcu'nun doğasında var. Ama deli kartı sana diyor ki bu hafta biraz sezgilere güven, yeni yolları keşfet. Belki de hayatında ilk defa ufak bir yatırım farklılığı, yeni bir alışveriş ya da işbirliği sana bambaşka kapılar aralayacak. Ruhsal ve kişisel gelişim alanında ise deli kartı tam anlamıyla bir dönüşüm simgesi. Oğlak burcu olarak kendini geliştirmeyi, hedeflerine ulaşmayı önemsersin. Pek çok konuda sorumluluk alırsın ama bazen hayatın akışını unutup fazlaca kontrolcü olabilirsin. İşte deli burada sana bırakmayı, akışta kalmayı, anı yaşamayı hatırlatıyor.
Bilinmeze güvenmek, yeni bir hobiye başlamak, daha önce hiç gitmediğin yerlere gitmek veya hiç denemediğin bir meditasyon tekniğini denemek sana bambaşka bir içsel yolculuğa çıkarabilir. Oğlaklar genelde ayakları yere basan, pratik insanlardır. Ama içsel olarak kendini biraz serbest bırakmak, yargılamadan kendini akışa teslim etmek seni çok daha huzurlu hissettirecek. Kendi planlarının dışına çık, hayatın sana ne getirdiğine bir bak. Belki de şimdiye kadar hiç bilmediğin yönlerini keşfedeceksin. Deli kartı, ilk kartımız olan değnek ası ile birlikte düşünülünce, içindeki yeni fikirlerin, tutkuların ve enerjinin gerçekten hayat bulabilmesi için cesaretle ilk adımı atmanın şart olduğunu söylüyor. Arzularının peşinden gitmek bazen o bildiğin yoldan sapmak ve eski kalıplarını kırmakla mümkün. Oğlak burcu olarak bu sana biraz zorlu gelebilir fakat unutma, en büyük başarılar, en büyük dönüşümler genellikle güvenli limandan çıkınca başlar. Şimdi bu cesur adım ve değişim enerjisinin ardından bakalım üçüncü kartımız sana bu yolculukta nasıl bir rehberlik verecek. Hadi bir sonraki kartımızı açmaya hazırla. Ve şimdi son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda Tılsım Yedilisi. Bundan önceki kartların heyecan verici başlangıç ve özgürleşme enerjisinden sonra bu kart tam anlamıyla yolculuğun bu aşamasında sana nefes aldıracak, bir durup bakmanı sağlayacak. Tılsım Yedilisi diyor ki, attığın adımları, başlattığın girişimleri değerlendirmenin ve biraz sabretmenin zamanı geldi. Şimdiye kadar verdiğin emeklerin karşılığı hemen ortaya çıkmayabilir ama bu kart sana sürecin değerini ve büyümenin zamanla gerçekleşeceğini hatırlatıyor. Özellikle aşk ve ilişkiler alanında Tılsım Yedilisi seni sabırlı olmaya davet ediyor sevgili Oğlak. İlişkinde aceleyle sonuç beklemek yerine duyguları zamana bırakman önemli. Bir partnerin varsa ilişkinin meyve vermesi için emeklerini göstermeye devam et ama karşı taraftan hemen büyük bir değişim ya da adım bekleme. Eğer yalnızsan kendini geliştirmeye, değerini bilmeye ve ilişkilerde köklü bir bağ kurmanın zamanla mümkün olduğuna inan. Bir sürecin içindesin, kısa sürede mucize bekleme, adım adım güven inşa et. Para, finans ve kariyer alanında ise Tılsım Yedilisi sana çok net bir mesaj veriyor. Yatırımlarının, çalışmalarının meyvesi yavaş yavaş olgunlaşacak. Bugün hemen büyük bir kazanç ya da terfi beklemek yerine planlarına sadık kalmalı ve sistemli çalışmaya devam etmelisin. Gereksiz risklerden uzak dur, ani kararlar verme. Öz disiplin özelliğinle istikrarlı çalışmanın sonuçlarını mutlaka göreceksin. Şunu unutma, tohumunu ektiğin bir tarlanın hemen ürün vermesini beklemek gerçekçi değil. Sabırlı ol ve kontrolünü kaybetme. Ruhsal ve kişisel gelişimde de Tılsım Yedilisi sana diyor ki, kendine karşı sabırlı ol. Hızlı dönüşümler yerine küçük ama istikrarlı adımlar atmak uzun vadede seni çok daha sağlam bir noktaya getirir. Her gün kısa da olsa kendine zaman ayır, meditasyon veya günlük tutma gibi pratikleri hayatına kat. Geçmişte gösterdiğin çabaların sonuçlarını hemen alamadığında kendine yüklenmekten kaçın. Süreci kucakla, büyümenin ve dönüşümün zamana ihtiyacı var. Sevgili Oğlak, disiplinli doğanla bazen aşırı katı, fazla eleştirel olabiliyorsun. Şimdi ise hem kendine hem de çevrene daha anlayışlı, sabırlı yaklaşmalısın.
Sürecin büyüsüne güven, aceleyle hareket etme. Şunu yap, emek vermeye devam et ve sürecin tadını çıkar. Şundan kaçın, sonuçları hemen zorlamak ve kendini gereksiz yere eleştirmek. Şimdi tüm bu üç kartın sana sunduğu mesajı toparlayıp günün genel rehberliğine nasıl dönüştüğüne birlikte bakalım. Ve böylece üç kartımızın bir araya gelerek oluşturduğu hikayenin sonuna geliyoruz. Bugün değnek asıyla başlarken hissettiğimiz o güçlü yeni başlangıç enerjisi aslında Oğlak Burcu'nun içsel disiplinini çok güzel tamamlıyor. Değnek ası ister aşk hayatında, ister kariyerinde, isterse de kişisel gelişim yolunda olsun sana yepyeni bir kapının açıldığını müjdeliyordu. Yani bugün bir ilişkiye adım atmak, iste yeni bir fırsata cesurca yaklaşmak veya kendinle ilgili yeni bir karar almak için mükemmel bir zaman olduğunu fısıldıyor. İkinci kartımız Deli ise seni alışılmışın dışına çıkmaya ve biraz daha hafiflemeye davet etti. Oğlak Burcu olarak plan yapmayı, kontrolü elinde tutmayı seversin. Fakat bugün biraz olsun akışa bırakmanın, kendini hayata ve sürprizlere açmanın tam zamanı. Aşk hayatında belki hiç beklemediğin bir sohbet yeni bir heyecana dönüşebilir, iş hayatında ise yeni bir projeye korkusuzca atılman sana beklediğinden daha fazla şey kazandırabilir. Kişisel gelişim alanındaysa yeni teknikler denemek, farklı bakış açıları geliştirmek sana ilham verecek. Son olarak Tılsım Yedilisi bugün sana sabırlı olmanı, attığın adımların meyvesini toplamak için acele etmemeni öğütlüyor. Oğlağın doğasında olan dayanıklılıkla emeklerinin karşılığının zamanla nasıl geleceğini göreceksin. Aşk hayatında sabır, ilişkinde daha sağlam temellerin oluşmasını sağlayacak. İş ve maddi konularda ise şu an attığın adımların sonuçlarını aceleye getirmemek sana kazandıracak. Kişisel gelişim açısından da kendine zaman tanı, ilerlemeni takdir et ve sürecin tadını çıkar. Eğer bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse, enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve aşağıya yorum olarak hangi alanın sana en çok dokunduğunu yazmayı unutma. Aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi bugün sana daha yakın geldi? Ve yarın kartlarda hangi sürpriz enerjiler seni bekliyor, Oğlak Burcu'nun günlük yolculuğunda neler değişebilir? Kaçırmamak için bizi takipte kal. Yarın yine birlikteyiz, enerjin daim olsun. Tüm